Biz bu ülkede muhalifler olarak çok şey ilan edildik. Terörist ilan edildiğimiz de oldu, L G B T C ilan edildiğimizde. Ama bu seferki çok farklı çünkü bu sefer bizi bir şey ilan edecek olan kişi C H P Grup Başkanı Özgür Özel. Sosyal medyada Kılıçdaroğlu istifa etsin diyenlerin altını kazıyın, ya A K P'li ya Cumhur İttifakı troll çıkar. Yani bütün o sözde ifade özgürlüğü söylemlerini, bütün o biz eleştiriye açığız, bizi istediğiniz gibi eleştirebilirsiniz söylemlerini, onların hoşuna gitmeyecek bir şey söylendiğinde, gençler onu istediğinde nasıl geride bıraktıklarını, nasıl insanlara aktrol ilan ettiklerini hep beraber görüyoruz. İşinize gelince gençleri dinliyoruz, eleştiriye açığız. İşinize gelmeyince şu Kılıçdaroğlu'nu eleştirenler var ya, hepsi A K P'li, hepsi Cumhur İttifakı trolü. Ben artık aktrol olarak hayatıma devam edeceğim. Adaylık mevzusunda da bizi dinlemediler. Kendi istediklerini aday yaptılar, halkın istediklerini değil. Kazanma oranı en düşük olan kişiyi inadına aday yaptılar ve gördüler sonuçları.
Alıyor. Sonra Eko, sonra Meral, sonra Kemal. Ve Kemal'de Tayyip'in oyları da bayağı bir artıyor. Abi niye hala aday olmak istiyorsun ya? Ya kendi anket, neredeyse kendi anket firman bile <laughs> seni en alta koyuyor. Oğlum aday olma, olma. Sen bu ülkede sevilen bir adam değilsin. Muhalifler bile sevmiyor seni. A K P'li hiç oy vermez. M H P'li hiç oy vermez. Gitmiş bir de Türk ocaklarının yaptığı dünya İslam bilmem nesinde Marx'tan alıntı yapıyor. Derdin ne? Başka adam mı yok? Ya bu nasıl bir basiretsizlik? Oğlum aday olma, olma, aday yırtacağım, bak yırtacağım, aday olma, olma. Senlik işler değil, olma. Hayatımız s**ecek, aday olma. Allah Allah. Abi ben Tayyip'in kaybetmesi dışında hiçbir sonucu kabul etmiyorum bu seçimde. Aday olmayacaksın sen. Sevilmiyorsun ya. Sevilen bir tip değilsin ya.
Son olarak şunu söyleyeyim, eğer iki bin yirmi sekizde yine istemediğimiz birini adaylıkta diretirlerse net olarak söylüyorum, C H P'nin adayına oy vermeyeceğim. Neyse aktroller, ben gidiyorum.